Merhaba hocalarım. Bugün sizlerle beraber bu videomuzda eğitsel videolara hangi etkileşim türleri eklenebilir onları inceleyeceğiz. Hadi birlikte bakalım. İlk olarak test dersinin içerisine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan düzenleme modunu açık bırakıyorum. Düzenleme modunu açık bıraktıktan sonra ilgili haftanın alt kısmında yeni etkinlik veya kaynak ekle kısmına tıklıyorum. Açılan pencere etkileşimli eğitsel video içeriği H beş P'ye tıklıyorum. Açılan sayfada açıklama kısmına videonun ders ile ilgili olan açıklaması kısmını yazabilirsiniz. Alt kısmında bulunan editör kısmı bizim ilgilendiğimiz kısım. Eğitsel videolarımıza buradan etkileşim ekleyeceğiz. Burada etkileşim türü olarak interaktif videoyu seçiyorum. İnteraktif videoyu seçtikten sonra açılan pencerenin sağ üst kısmında büyütme simgesine tıklayarak eğitsel videoma daha detaylı bir etkileşim ekleyebilirim. Başlık kısmına eğitsel videomun başlığını belirliyorum. Bu başlık sistem üzerinde görünecek. O yüzden konuyla ilgili başlığı yazabilirsiniz. Ben buraya deneme videosu başlığını ekliyorum. Başlığı ekledikten sonra alt kısımda bulunan Step bir videoyu yükleyin, Step iki etkileşim ekleyin, Step üç özetleyin. Bugün bunlara tek tek değineceğiz. Şimdi ilk başta Step bir ile başlayalım. Step birin altında bir video ekleyin var. Bu bir video ekleyinin kare çerçeveli kısma tıklıyorum. Açılan pencerede videoyu dosya olarak ekle. Videoyu dosya olarak eklediğim video masa üstünde mevcut hazır bir video olmuş oluyor. Ama ben bugün sizler için YouTube üzerinden bir video ekleyeceğim. Örnek video olarak Serkan hocamın Eğitim Nedir adlı videosunu kopyalıyorum. Aldığım linki sisteme yapıştırıyorum ve sağ altında bulunan ekle kısmına tıklıyorum. Videom şu an sisteme eklenmiş oluyor. Video sisteme eklendikten sonra altında etkileşimli video diye bir başlık var. Buraya tıklıyorum. Bu başlık videomun başlangıç kısmında dersin konu başlığını belirlememiz için önemli bir yer. Burayı ben deneme videosu diye adlandırıyorum. Deneme videosunun altında kısa açıklama. Buna da ders içeriğiyle ders içeriğiyle ilgili kısa açıklama olarak ifade ediyorum. Bunları ekledikten sonra alt kısımda bulunan poster resmi var. Eğer videonuz sistem üzerinden yüklediyseniz buraya poster ekleyebilirsiniz. Ama YouTube'dan video eklediyseniz poster resmi yükleyemezsiniz. Buraları tamamladıktan sonra ikinci adım Step ikiye başlıyorum. Step ikide etkileşim ekleme kısmı var.
Videom sistemde açıldı. Tüm sürelerini görebiliyorum. Üst kısımda bulunan, şöyle kalemle çizelim. Üst kısımda bulunan yer benim etkileşim türüm. Etkileşim türlerinden ilk kısmı label. İkinci kısım metin kısmı. Üçüncü kısım tablo kısmı. Dördüncü kısmı link kısmı. Ve burası resim. Burası soru ekleme. En çok soruda kullandığımız yer multiple choice, çoklu seçim. Onun yanında bulunan kısım doğru yanlış. Onun yanında bulunan kısım fill in the blanks, boşluk doldurma. Onun yanındaki kısım eşleştirme. Onun yanındaki kısım ifade seçme. Şimdi bugün ben sizlerle bu eğitsel videomda multiple choice ile doğru yanlışı beraber bakacağız. Bir de linki nasıl ekleriz'i göstermiş olacağım. Hadi hep birlikte bugün bunlara bir değinelim. İlk olarak hangi süreye etkileşim ekleyeceksem o süreye geliyorum. Ben bugün eğitsel videomu başlamadan ilk olarak öğrencilere bugün nasılsınız sorusuyla başlamak istiyorum. Bu soruyu
Eğitim nedir?
eğitim nedir cümlesinden hemen sonra vermek istiyorum. Bunu ben multiple choice'la öğrencilere soracağım. Multiple choice tıkladıktan sonra görüntüleme süresi karşıma çıkıyor. sıfır iki saniye aralığıyla on iki saniye aralığında gösterilecektir. Eğer ben burada videoyu duraklat dersem video ikinci saniyede duraklatılıp soruyu cevapladıktan sonra video devam edecek. Yani on ikinci saniyeye kadar beklememiş olacak. Ben burada videoyu duraklattırıyorum. Bana diyor ki video durduktan sonra bu poster olarak mı gözüksün yoksa buton olarak mı gözüksün? Ben burada buton olarak gözükmesini istiyorum. Videomun etiketini belirliyorum. İleriki süreçlerde etiket kavramlarını size detaylı anlatacağım ama şimdiden bir ön bilgi yapmak istiyorum. Etiket, ileriki videolarınızı çektiğinizde eğer öğrencinin anlamadığı bir kısım olursa öğrenciye o videoyu göndermede kullandığımız ifadelere biz etiket olarak adlandırıyoruz etkileşimli videoda. Etiketime deneme yazıyorum. Videomun başlığını tekrar burada belirtiyorum. Aslında buradaki videonun başlığı olmuyor. Soru başlığım oluyor. İlk olarak birinci sorumu yazıyorum. Bugün nasılsınız? Bugün nasılsınızı ekledikten sonra altına birinci metin şıkkımı, yani do-, birinci şıkkımı yazıyorum. Bugün iyiyim ya da direkt iyiyim yazıyorum.
Altına ipuçları ve geri bildirimler kısmı bulunmakta. İpuçları ve geri bildirimler bizim feedback sistemlerimiz. Burada ileriki süreçlerde verdiğiniz testlerde öğrencilere doğrulayıcı ve açıklayıcı bir feedback vermek istiyorsanız burada cevap seçilirse görüntülenecek ileti, cevap seçilmezse görüntülenecek ileti olarak ikiye ayrılmakta. Cevap seçilirse görüntülenecek iletide eğer yanlış ise doğrulayıcı feedback ile bunu sağlayabilirsiniz. Ben cevap seçilir ise görüntülenecek iletiye iyi kısmında evet ben de bugün iyiyim. Cevap seçilmezse görüntülenecek iletiye ifadesiz bırakıyorum. İkinci kısım kararsızım olsun şıkkım. İpuçları ve geri bildirime cevap seçilirse görüntülenecek feedback'e o zaman kararsızlığını bu eğitsel video ile atalım. Üçüncü seçenek ise kötüyüm. İpuçları ve geri bildirimde cevap seçilirse görüntülenecek olan ileti ise bugün kendini kötü hissediyorsan bu video, bu eğitsel video seni eğlenceli bir öğrenme deneyimi yaşatacak. Bugün kendimi kötü hissediyorsam bu eğitsel video seni eğlenceli bir öğrenme deneyimi yaşatacak dedim. Ve bu cevabı verdikten sonra üç seçenek ile bitirdim. Sorumu kaydetmek için sağ üstte bulunan Done kısmına tıklıyorum. Videomun saniyesinde çıkan orta el işaretini görmektesiniz. Burada istediğiniz takdirde bunun konumunu ayarlayabilirsiniz. Konumunu ayarlamak için üstüne basılı tutup sürükle bırak taktiğiyle istediğiniz konumda yerleştirebilirsiniz. Size bir diğer etkileşim türü olarak da sahnenizin belirlediği bir noktada link, resim vesaire gibi vermek istediğiniz bir yerde nasıl bir link verilmesi gerektiği ile ilgili ben size bir örnek yapacağım. Burada link için halka işareti bulunan kısma tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra karşıma çıkan pencerede görüntüleme süresi aralığını belirtiyor. Link çıktıktan sonra video duraklatılsın mı diyor. Ben durmasını istemiyorum ve linkinin başlığı ne olacak diyor. Mersin Üniversitesi. Başlığımı yapıştırdıktan sonra linki benden istiyor. Yapıştırıyorum ve arka plan rengini buradan ayarlayabiliyorum. Çünkü link olacağı için link butonunun arkasının planının rengini buradan seçebiliyorum. Ben renksiz, ifadesiz olarak bırakıyorum ve görüntüleme süresi ellinci saniye ile bir dakika aralığında gözükecek. Done deyip kaydediyorum. Dikkat ettiyseniz başlığım Mersin Üniversitesi olarak geldi. Şimdi bu başlığımı istediğim yere konumlandırmak için üstüne sürükle bırak taktiğiyle istediğim noktaya getiriyorum. Getirdikten sonra işlemim tamamlanmış oluyor. Bu süreç zarfında diğer bir etkileşim türü olan resim eklemeyi size göstereceğim. Yine konu için belirlediğim bir sahneye alıyorum videomu ve image resmine tıklıyorum. Image resmi burada bulunmaktadır. Buna tıkladıktan sonra düzenleme işlemi için üstüne tıklayarak giriş yapıyorum. Açılan ekranda görüntüleme süresini üst kısmında bulunmaktadır. Eğer resim geldikten sonra videonun duraklatılmasını istiyorsanız video duraklat diyoruz. Eğer video içerisinde poster olarak gözükmesini istiyorsanız poster butonuna seçili bırakıyorsunuz. Eğer yok, video duraklatılsın ama bir buton olarak gözüksün, öğrenci butona tıkladığında resim açılsın istiyorsanız butonu seçiyorsunuz. Küçük ekranlarda buton şeklinde gözüksün mü diyor. Ben bunu buton olarak şekilde gözükmesini istemediğim için tıklamıyorum. Image olarak sistemden resmimi seçiyorum. Seçtiğim resmin alternatif bir metin başlığı olsun mu? Başlığımı yazdım. Poster olarak seçtim ve altta bulunan Done seçeneğine tıkladım. Resim ekranda geldi ve bunu istediğim bir yere sürükle bırak taktiğiyle konumlandırabiliyorum. Videonun belirli bir saniyesinde içeriğimi konumlandırdım ve konumlandırdığım noktada da resmi bıraktım. Bugün sizler ile yapacağımız etkileşim türlerini kısa olarak bahsettim. Üçüncü aşama olan Step üçte özetlemeye bakacağız. Özetle ve toparla kısmında Giriş metnimiz. Bugün bu eğitsel videoda neler öğrettim? Bununla ilgili bir giriş metni yazıyorum. Giriş metnini yazdıktan sonra özet için ifadeler listesi. Hangi ifadeyi kullanacağım? İşte bugün özette neleri öğrettik, neler eklendi? Bunları cümle cümle belirtiyorum. Sonra e, burada konu başlıkları ile ilgili ipuçları verebiliyorum. Bugün özetlemede sorulara bakmayacağız. Özetlemenin buradaki mantığı eğitsel video içerisinde aslında bir kazanımları, videoda neler öğrendik, dikkat edilmesi gereken noktaları buraya yazıyorum. Ve videomu kaydetmek için e, alt kısımda bulunan overall feedback, yani feedbacklerden de puanlama yapmak istiyorsanız bunun puan aralığını yüzdelik, yüzdelik dilim olarak ayarlayabiliyoruz. Şimdi özetlemeyi bitirdikten sonra alt tarafta bulunan davranış ayarlarına sizlerle bakmak istiyorum. Davranış ayarları, videoyu istediğiniz takdirde belirli bir saniyede başlatmak istiyorsanız buraya saniye aralığını yazıyorsunuz. Videoyu otomatik oynatılsın mı? Yani öğrenci Moodle'a girdi, sisteme tıkladı, otomatik oynatılsın mı? Video sürekli tekrarlansın mı? Öğrenci çözümleri göster butonunu gereksiz, geçersiz kılsın mı? Yani çözümleri göster dediği kısım bizim multiple choice'da soruyu sorduktan sonra öğrenci eğer soruyu çözemediyse sağ altta bulunan çözümü göster butonu aktif olarak kalsın mı? Onun bir altında bulunan yeniden dene butonu ise tekrar öğrenci multiple choice'da çözdüğünde yeniden dene butonu aktif olarak kalıp kalmayacağını sizler burada belirlemiş olacaksınız. Yer imleri menüsünü açık bir şekilde başlat. on saniye geri sar. Yani öğrenci anlamadığı bir konuda tekrar geriye sarma özelliği olsun mu? Buna bakıyoruz. Videoda ileriye atlamayı önlüyoruz. Öğrenci ileriye saramayacak. Videoyu sırasıyla takip edebilecek. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra alt kısımda ayarlar ve metinler kısmımız var. İşte interaktif videonun başlığı, etkileşimli, oynat, duraklat. Bunları biz sistemsel olarak hazır olarak bırakıyoruz. Buralara dokunmuyorsunuz. Videomun etkileşim türleri her şey tamam ve kaydet ve devam et diyerek sağ üstte bulunan butonuma tıklıyorum. Kaydet ve devam et dedikten sonra videom sistemden şu an hazır bir şekilde beklemekte. Ve en altta bulunan kaydet ve ders sayfasına dön diyerek videomu oluşturuyorum. Artık deneme videom sistemde hazır. Modül içerisinde gördüğünüz gibi ilgili haftanın içerisinde bulunmaktadır. Deneme videosunun hadi gelin hep birlikte bir bakalım nasıl göründüğüne. Sağ üstte yine düzenleme modunu kapatıyorum. Düzenleme modunu kapattıktan sonra İlgili içeriğin deneme videoma giriş yapıyorum. Evet, videomu gördüğünüz gibi artık hazır. Etkileşimli sahnesini görebiliyoruz. Konumunu görebiliyoruz. Hadi videoyu beraber bir izleyelim.
Eğitim nedir?
Birinci etkileşim türümüz direkt sahnemize karşıya çıktı. Biz ilk etkileşim türümüzü buton olarak seçmiştik. Buton olarak bize gösteriliyor. Kararsızım, kontrol et, feedbacklerim bulunuyor. Linklerimize bakalım. İleri sarma özelliğini kapattığım için dikkat ettiyseniz ileri gidemiyorum.
Hiç düşünüyoruz mu farklı bir ülkede?
İleri saramıyorum. Buradan bu özellikleri tekrardan aktif edebilirsiniz. Bugün sizlere eğitsel video ile anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer etkileşim türlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.